Adamlar üç bin sene önce yıldızlara bakıp güneş tutulmasını hesaplıyor. O mal gelmiş bana fişini takmadı kettle'ı bana şikayet ediyor. Ya bu ısıtmıyor diyor. Ya zaten ısıtırsa amına koyayım o kettle'ın ben. Her yaşın ayrı güzelliği var hakikaten. Sizinki kaç? on sekiz. Sizinki çok iyiymiş. Bizim altmış amına koyayım. Baba kulüpteyiz. Lan yılbaşında ne kulübü? Biz ailecek Turgut amcalara giderdik. Tombalalar. Ben çekerdim. Nasıl eğlendirirdim. Bir çektim çifte direkt on bir. Annem hop bende dedi. Barbara doksan. Dana göz elli beş dedim. Turgut amca kafama yumruk attı. Babam dedi yapacağın iş sikerim Turgut dedi. E dedi lakabımı söylüyor dedi. Dana gözü diyorlarmış. O da dedi onu demiyorum dedi. O kadar mı vurabiliyorsun dedi. Kafama tekme attı babam da. Meğer onun da lakabı Barbara'ymış. İnce belli diye öyle diyorlarmış. Annem dedi çocuğuma vurma dedi. Bıktım lan ikinizden de defolun dedi. Garibim bu soğukta dedi. Tamam dedi sen kal hanım dedi. Çocuk gitsin dedi. Bana olur dedi annem. Anne ne yapıyorsun diyemeden polisler geldi organize şube beni alıyorlar. Pörtlek Turgut aramış. Paralı kumar oynatıyor diye iftira atmış. Polisler götürürken arkaya bir döndüm bir baktım. Oh, onlar sıcakta Ümit Besen dinletisi. Biz buz gibi polis otosunda göt kesen mücadelesi. Doktor bey ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt. Gidiyorum ben ya.
Defol git, sen nasıl bir insansın biliyor musun? Sen yalancının tekisin.
Sen nasıl bir insansın biliyor musun? Söyleyeyim mi nasıl bir insan olduğunu?
Söyle bakalım nasıl bir insanım?
Şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır.
Söyle söyle. Söylesene. Hadi söyle.
Ne yapıyorsun oğlum? Asıl sen ne yapıyorsun ya? Biz simit kaç lira biliyor musun sen? Saçmalama ya. Sus.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma. Allah kimsenin başına vermesin. Biz bir hata yaptık. Karımızı aldattık. Ortaya çıktı. Yuvamda aldı, çocukları aldı. Sen sakın karını aldatma ama tamam mı? Gerçekten Allah kimsenin başına vermesin. Bir şeytana uyduk.
Abi zamanı geri almak ister miydin?
İstemez miydim? Ah o kelepçeli, o yakalanma anını aldatma. İsterdim.
Abi çok içtik, ben kalkıyorum.
Hayatta bırak.
Hocam Basurcu Mehmet varmış, nerede?
Ferhat Usta! Basurcu Mehmet varmış. Sana mı lazımdı? Götte çıkıyor ya.
O atörler neydi be? Tekken oynar mıydın?
Oğlum ben tekken mastürba... Ha o tekken oyun